Kanka sana kalır.
Vallahi merdiven olmazsa kanka çok iyi yaparım ben. İzliyorum kanka.
Şöyle bir hazırlanalım.
Kanka senin kazmanın sesi biraz uyuz ediyor insanı ya. Böyle hi hu ha hu yapıyor ya.
Bilmem. Ben alışıyorum. Senin kazma da aynı kanka. Beni orada gıcık etti. <laughs>
Diye sesler çıkarıyor değil mi?
Aynen. Aynen. Orada sinir oldum kanka. Susturacaktım seni.
Kanka sen ya tam buraları, buraya kanka geçelim direkt istiyorsan.
<laughs> O kadar yani.
Burayı hiç yapmayalım.
Şöyle bir tarafını vursak yeterli. Buradan bir beş saniye keselim o yüzden kanka bence.
Bence de.
Senden kesmeyelim de benden kesmeyelim kanka.
Ama ben...
Çünkü sen de konsolsun kanka. Daha şey ya.
Sıfır.
Bu da hiç takılmadım.
Kanka ben doksana biraz garip atıyorum galiba.
Aynen. <laughs>
Şey yapıyorum yani. Nasıl desem. Birisi altımı kırarsa bir taraftan hemen şey olmasın diye yapıyorum. Başka yere düşebileyim diye.
Ha,
Öbür türlü senin altını kırdı direkt zaman direkt şeye düşüyorsun.
o da
Acaba Ninja burada kaç yapar?
Ninja artık video atıyor mu ya?
Atıyor mu şey ya? Eski videolarını atıyor genel olarak. Çok fazla yeni video atmıyor.
Aynen. Bence öncekinden daha iyi bu.
Bence de. Oha!
Oha.
Oha!
Oha. yedi şey daha yapsaydım G B P'ye katılabiliyordum.
Çüş.
Çüş.
Yuh.
Yuh. Bu cidden bu ne lan?
Efe kanka sana
S S, S.